Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Dedikten sonra arkadaşlar şimdi başlıktan da gördüğünüz üzere Miramar'daki bu şu kumlu bir fırtına gibi bir yer varmış. Oranın içinde böyle bir tane drop varmış. Drop'un içinden fişek çıkıyormuş. Bugün sizlerle birlikte ona bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırsanız videoya geçelim. İyi seyirler diliyorum hepinize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi drop bölgesine geldik sayılır neredeyse. Şu ilerilerde falan orada bir yerde çıkacak galiba drop da. Çatıların üzerine falan çıkıyor çoğunlukla galiba. O yüzden biraz arayacağız gibi drop. Aa, orada. Evet arkadaşlar, sadece size bu e, drop'u göstermek için açtım videoyu. Yani gerçek mi değil mi diye göstermek için açtım da bazı yerlerden gördüğüm gerçek galiba zaten. Evet arkadaşlar, gerçekmiş. Şimdi şunu şöyle yana koyalım da. Sonra atarız burada bir yerde. Adam da drop'u istiyordu galiba, arkamdan koştu geldi ama. Ondan önce geldik, hemen aldık. Ama buraya da kimse gelmemiş. Adamlar gelir diye düşünmüştüm ben de. Aha, biri sıkıyor. O bot öldürdü galiba. Aman altı var orada. Orada da on altı varmış. Aşağıdan mermilerini alalım. Evet, ayak sesi geldi ama bot galiba. Bir bakayım hemen de. Nerede bu abi? Nereden sıkıyor? Aa. Neredesin? Neredesin oğlum? Yuh. Şurada bir yerde mi? Bir şey diyeceğim de biraz kör mü oldum ben? Yoksa bot nereye saklandı onu anlamadım. Ama he, aşağıda. Çünkü kum sesi geldi. Evet, aşağıdayım. Tamam, seni indirelim. Ne getirmiş şuraya? S K S, S K S. Boş ver.
Evet arkadaşlar, bu arada oyuna bin doksan dört dürbün geldi. Dürbünü geldi. Şurada bir yerde vardı. Size hemen onu da göstereyim. Ah, burada. Şöyle hemen alalım, bir göstereyim size yani. Yani arkadaşlar dürbün o kadar güzel değil. Bence çok bir işe yaramaz. Yani çok fazla da yakınlaşılmıyor. Holo gibi bir şey. Yani böyle ne bileyim, çok bir işinize yaramaz yani. Kullanmak da istemezsiniz zaten. Yani yine sizin tercihinize kalmış ama o güzel bir şey değil yani. Ben çok sevmedim o kadar. Böyle bakalım. Tamam, bunu alalım. Hemen altımızı. Daha şu fişeği de açacağız. Arkadaşlar ya da fişeği havaya atmayalım, şey yapalım. Bir tane bot bulalım. Botun üzerine atalım, bakalım ne olacak. Yanacak mı bot? Bir şey olacak mı yoksa? Öyle bir bakalım. Ondan sonra videoyu bitiririz yani. Aha, vallahi bir tane bot var. Arkadaşlar botu buldum da şu tepedeki adam öldürdü botu. Üzerine de fişeği atacaktım. Adam öldürdü botu direkt ya. Yoksa ben direkt atacaktım da. Şey. Ne, biz bir tane daha buluruz ya. Ya da normal adamlara kapışırken atarız. Arkadaşlar burada gezerken şöyle yüksek bir binaya çıktım. Gezerken böyle bir yer buldum. Burası böyle simsiyah olmuş. Baga mı girmiş, bir şey mi girmiş, bir şeyler olmuş galiba. İçinden duman da geçiyor. Dışarıda şey var diye. Duman falan da geçiyor. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Ya da hata mı olmuş, oyun hatası falan olmuş galiba. Bir de bot arıyorum, bir türlü bulamıyorum. Bu geldi bir iki tane bot. Şu iki tane adam, o ikisinden ikisi de öldürdü. iki üç tane bot geldi. Öldürdüler. Ama sizin için botu bulmaya çalışacağım. Bot bulamazsam gerçek adam atacağız arkadaşlar. Şimdi bot bulup geliyorum. Arkadaşlar botu buldum. Şimdi üzerine fişeği atacağım. Bakalım ne yapacak. Botçuk gelir misin? İnşallah bottur yani. Öyle koşuyor da. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine attım fişeği. What? Üzerinden geçti gitti ya. Ay ben daha güzel bir şey olur. Yanır falan, yanar falan zannediyordum. Oo, kapışma çıktı, kapışma.
Abi ya ben daha iyi bir şey olur zannediyordum. Boşa gitti ya. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Böyle bir oyunumuza devam edelim. Belki sonuna doğru biraz bir tane daha fişek buluruz. Rakibin üzerine atarız. Kışkırtma. Bizim adamlara da hem kışkırtma gibi bir şey yaparız. Arkadaşlar buraya böyle bir rampa eklenmiş. Şuraya. Gelip şuradan bir zıplayacağız ama diğer taraftan geçiliyor galiba. Bir bakalım hemen. Oradan bir uçalım. Allah taş geldi. Tabii bu arabayla ne kadar uçabilirsek artık o kadar uçmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ileriye gidelim. Bir saniye şöyle bir dönelim. Çok uçmayacak gibime geliyor ama. Hadi bakalım ne olacak. Oo, hadi be, hadi. Hayır, ucunda kalma, ucunda kalma bari. Geri dön. Dön dön dön. Bundan bir tane daha vardı. Rampada böyle takla atıyordunuz arkadaşlar. Böyle üç yüz altmış dönüyordunuz. Oo, bir de adam gelmiş. Şuna bir bakalım hemen de. Abi yanlışlıkla videoya tıkladım. Burası bot doldu. Evet arkadaşlar aşağıda bir çatışma çıktı. Bir adamlarla gelirlerse gideceğiz de gelmiyorlar galiba ya. Abi gelin de gidelim ya. En fazla öleceğiz, ne olacak yani. Adamlar nerede? Bot gibi sıkıyordu ama iki üç tane birden sıktı. Aha sıktı biri. E, tamam botmuş. Ben de bu adamları hiç bot salmadım. Ee, önüme gelince öldürüyorum. Şu an altı leşim var galiba. iki tanesi bot. Bir tane daha geldi. <laughs> Nasıl koşuyorlar salmayacağım ya. Böyle bir koşuyorlar ki.
Evet arkadaşlar, birinci olduk. En sona bot kalmış. Onu da ben vurdum. A V M vardı elimde. Ondan vurdum. Bizim adamlar da buradaydı. Abi. Biri burada. Ben niye hareket edemiyorum ya? Bunlar hareket ediyor. Baksana. Hareket edemiyor bende. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere başka bir videoda. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.